YeniçağTV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Geride bıraktığımız haftanın ekonomi başlıklarını ve önümüzdeki beklentileri konuşacağız. Döviz ve değerli materyallerin Türk lirası karşısında zirve yolculuğu sürüyor. Bunları değerlendireceğiz ama hemen yayın konuğuma bir merhaba diyelim. Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısı ve ekonomist Meriç Köyatası bizlerle. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum ve bizi izleyen herkese de sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Bizler de teşekkürlerimizi iletiyoruz. Evet, çok konuşacak konumuz var. Hemen başlayalım istiyorum. Dışarıyla başlayalım. FED'de enflasyon rakamları beklentinin altında geldi. 8.5 olarak açıklandı. Şimdi bundan sonraki süreçte piyasalarda biraz bir rahatlama görüldü ama beklenti nedir önümüzdeki süreç için? Evet, yayında bir kesinti oldu ama dönecektir bize. Evet. Şu anda
Döndü. En son <clears throat> 8.5 olarak açıklandı da kaldık.
Evet.
Ondan sonrasını duymadım.
Önümüzdeki dönem için beklenti nedir? Şimdi piyasalarda bir rahatlama oldu ama ileriye yönelik özellikle kurlar üzerindeki baskıyı da göz önüne alırsak beklenti nedir Sayın Köyatası?
<clears throat> Şimdi FED'in bir kere açıkladığı şey, şimdi FED ve Amerikan Merkez Bankası hani bizdeki gibi basketbol topu ya basketbol maçı oynar gibi bir o pota altına bir pota altına gitmiyor. Uzun vadeli stratejileri var ve uzun vadeli stratejilerinde biz enflasyonla mücadele adına faizleri totalde %3,75 4'lere kadar çıkaracağız dediler. Bunu adım adım çıkartıyorlar. Daha şu anda 2,5-2,75'teler. Dolayısıyla bu bir çıkış devam edecek. Ama 0,50 yani 50 baz puan arttırarak mı, 75 baz puan arttırarak mı gidecek? 75 masada ama enflasyonun biraz düşüşüyle birlikte 50 de konuşulabilir. Bu yurt dışı piyasalarda doların hareketindeki ivmeyi, hızı biraz etkileyebilir ama Türkiye'yi artık çok etkileyeceğini zannetmiyorum. Çünkü Türkiye'yi etkileyeceği kısmı şuydu. Dolar ana vatanına dönüyor. Dışarıda para bulmak güçleşecek ve bizim borçlanma maliyetlerimiz artacak. Bu burada duruyor ve durmaya da devam edecek. Ama şimdi <clears throat> bu çok hızlı artmış, çok hızlı yükselmişten ziyade Türkiye'nin kendi dengeleri bozuk. Türkiye'nin kendi Dış açıkları sürekli giderek artıyor, iç açıkları giderek artıyor. Dolayısıyla bizde daha büyük bir etki yapacak. Fakat bu etkiyi bir şekilde Merkez Bankası dışarıdan getirdiği dövizleri satarak, ki bu da yanlış bir politika. Çünkü sizin döviz rezervi biriktirmeniz lazımken siz dövizi düşük tutmak için arka kapıdan satış yapıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla bir şekilde bunu baskılıyor. Ne kadar sürer onu bilemiyorum ama dış piyasaların etkisi Amerika'da işte hala resesyon olacak mı olmayacak mı beklentileri devam ediyor. Bu enflasyonun işte 8,5'a inmesi iyi, olumlu karşılandı ama çoğu beklentilerde resesyon endişesi hala gitmiş değil. Resesyon olursa da dış dünyada Türkiye'nin ihracatına çok olumsuz etki yapar. Zaten dış ticaret açıklarımız çok kötü gidiyor. Umarım resesyon olmaz deriz.
Evet. Şimdi Fed'in bu şahin politikasından bir dönüş yaşanırsa dolar TL için yıl sonu beklentisi genelde 22-23 TL olarak nitelendiriliyordu çoğu ekonomist tarafından ama olur da bir gevşeme yaşanırsa beklenti ne olur dolar TL'de yıl sonu için? Sizin görüşünüz nedir?
Valla benim daha önceki beklentim duruyor. Ben ilk önce beklentimi 25 liralarda tutuyordum.
Hı hı.
Sonra pardon 29 liralardaydı benim ilk beklentim.
Oh. Evet.
Fakat enflasyondaki ani çıkışla ben yıl sonu değil ama 2023'ün Şubat ortası için 37-40 liraları telaffuz ettim. Onu telaffuz etmeye devam ediyorum. Ama bunun olmaması için bir başka şart var. Onu da zaten söylemiştim. Dışarıdan çok hani kaynağını bilmediğimiz bir para girişi olursa bu tahminimi revize ederim demiştim.
Evet. Hı hı.
Daha önce bunu Yeni Çağ'da siz de açıkladım. Yeni Çağ'da yazılı olarak da gönderdim.
Evet.
Nedir? Şimdi mesela dün açıklanan, dün diyorum birkaç gün önce açıklanan cari işlemler bilançosuna baktığımızda 6 aylık net hata noksan kalemi 17,5 milyar dolar.
Hı hı.
Yani böyle kaynağı belirsiz büyük miktarda para girerse elbette doğru dürüst döviz tahmini yapmak da mümkün olmuyor. Hani normal iktisatçılar bütün şartlar normal giderse tahminde bulunuruz, gerçekçi.
Evet, kesinlikle.
Ama benim bu enflasyonla ve bu Türkiye'nin cari açığıyla yıl sonu için beklentim, yani daha doğrusu yıl sonundaki enflasyon beklentim %180 %205 aralığı.
Hı hı.
Tabii TÜİK'i saymıyorum. ENA Grup veya TÜİK üretici fiyatlarıyla. Döviz kurundaki beklentim de dediğim gibi 1,5 ay gecikmeli olarak 37 lirayla 41 lira, onu değiştirmiş değilim.
Evet. Peki. Şimdi evet, son dönemde Türkiye'de bir para girişi yaşanıyor Sayın Köyatası. Merkezin brüt rezervlerinde geçen hafta 7,4 milyar dolarlık bir artış yaşandı. Ağustos 2021'den bu yana da haftalık bazda en hızlı artış olarak nitelendiriliyor. Şimdi bunu biliyorsunuz ki Rusya ile bağdaştırıyorlar. Akkuyu nükleer santrali üzerinden bir para girişi yaşandığını iddia edenler var. Neler oluyor tam olarak? Sizden dinleyelim. Bu para girişi gelirse de özellikle kurlarda bir geri çekilme yaşanır mı?
Geri çekilmeden ziyade ileriye doğru hareket engellenir. Geri çekilme olursa da böyle bir 10 kuruş, 15 kuruşluk geri çekilmeler olur.
Hı hı.
Ben daha önce söylemiştim. Ağustos'un 20'sinde kur korumalı mevduatta çok büyük bir vade dolacak. Şirketlerin 6 aylık vadesi de olacak. O nedenle Ağustos'un 20'sine kadar kuru ne kadar düşük tutabileceklerse, ellerinden ne geliyorsa onu yapacaklar diye. Şimdi yaptıkları o. İşte gittiler Rusya'dan ya şu parayı bize biraz gönderin diye. İşte 17,5 milyar dolar geldiği veya geleceği söyleniyor. İşte 7,5 geldi. Bu 17,5'u bulacak. İşte ayın 20'sine kadar Suudi Arabistan'dan, oradan da bazı fonların geleceği söyleniyor. Neyin karşılığı gelecek?
Hı hı.
Ya belki çok yüksek faizli, hani içeride faizi çok düşük tutuyorlar ama yüksek faizli Eurobond hazine tahvilleri karşılığı getirilebilir.
Evet.
Ya da işte olmadık değerlerin satılması. Ama şimdi Akkuyu olmadık değer dediğimiz zaman işte Rusya'ya verilen bir Akkuyu tavizi var. Daha önce verilmişti Akkuyu. Yani başlı başına bir yolsuzluk abidesidir Akkuyu Anlaşması. Başlı başına.
Hı hı.
Ama işte %50 ortak veya yerli ortakların veya yerli müteahhitleri de kovdu Rusya. Çünkü diyor ki sizin bize gösterdiğiniz müteahhitlerin hepsi bizi soydu diyor. Çaldılar paramızı diyor. Biz yerli Türk şirketi seçelim dedik. Siz de kalktınız, hayır onlarla çalışmam dediniz diye de işte Erdoğan'la yaptığı görüşmede bu konuların gündeme geldiği iddia ediliyor. Ama sonuç, yani bu iddialar doğru ki sonuç Türkler tamamen dışlandı. Ama Akkuyu başından beri bir soygun ihalesidir. Şimdi 13 euro sent veya 13 dolar sentten elektrik almak ne demek?
Hı hı.
Şimdi Akkuyu, bakın siz bir nükleer santral yapacaksanız ilk önce nükleer santralın teknolojisine sahip olmanız lazım. Biz şimdi bu teknolojiye sahip değiliz ama Rusya ile bunu anlaşıyorsak veya başka bir yerden nükleer santral anlaşması yapıyorsak sadece bunu yapın işletin değil, bu teknolojiyi de öğrenelim, paylaşalım, ortak yapalıma girmeniz lazım. Hiçbir şekilde bu teknolojiye Türkiye ortak edilmedi. Yani bu nükleer teknolojiye sahip olmak sadece silah, sadece enerji değil, her alanda önemli bir faydaydı Türkiye'ye. İkincisi, dünya şu anda dördüncü kuşak nükleer teknolojiyi kullanırken biz gittik Rusya'da üçüncü kuşağı aldık. Bu yanlış. Üçüncüsü, nükleer enerji santrallerinde fiyat, ki en önemli soygun burada şimdi, fiyatlar 3 sent, 3,5 sentken biz 13 sent diyoruz. Yani bakın, buradaki soygun küsüratı değil. Gerçek değeri soygunun yanında küsürat kalmış. 3 sentlik malı, elektriği biz 13 sente alıyoruz.
Evet.
Ya şimdi ben kalkıp gidip Rusya ile şunu şöyle bir anlaşsaydım. Deseydim ki ya Rusya sen bana termik diyorum, nükleer santral kurma. Ben senin Karadeniz'de kuracağın herhangi bir termik santralının altından, termik santralından bir hat çekeyim Karadeniz'den Türkiye'ye ve elektriği senden satın alayım desen, bütün termik santralı Rusya, aman, nükleer santralı Rusya kuracak, pisliği orada kalacak. Sen sadece aşağıdan hat çekeceksin. İnanın 3 senti, 3,5 senti geçmeyecek bir maliyetten söz ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi 13 sent. Bütün pisliği bize kalacak. Hiçbir teknolojide de işin içinde değiliz. Hiçbir şekilde kontrolünde değiliz. Yani Allah göstermesin herhangi bir kaza olsa başı hemen üstümüzde, sızıntı olsa üstümüzde, hiçbir kontrol denetimi olmadan yani güneş enerjisinden de daha pahalıya, rüzgardan daha pahalıya elektrik satın alacağız.
Evet.
Bir de kaldı ki burada bizim nükleer elektrikte, enerjide kullanacağımız teknolojide biz uranyum kaynaklarına dayalı bir şey kullansaydık hem pisliği daha az olurdu hem de onun pardon uranyum diyorum. Bizim kendi ham maddelerimizi de kullansaydık pisliği de az olurdu, maliyeti de daha az olurdu. Ama maalesef
Hı hı.
Ben yaptım oldu türü bir ihaleyle başımıza böyle bir iş, yani bir dert açıldı. Ve bu dert çok daha büyüyerek gelecek, devam edecek.
Evet, bu kadar. Hı hı. Şimdi Türkiye'nin de bu kadar sessiz kalması aslında bir para alışverişinin olduğunu da doğrular nitelikte. Çünkü saydığınız çok ciddi aslında toleranslar. Peki Rusya şu anda savaşta olan bir ülke, böyle bir yardım yapma fikrine nereden kapıldı? Ya da tersten soralım, bu durum, bu para alışverişi en çok Türkiye'ye mi yarar sizce yoksa Rusya'ya mı?
Rusya'ya yarar. Şimdi bu arada ben bir önceki cümlede hani uranyum kaynaklı diye dilim sürçtü. Uranyum ve toryum kaynaklı diyecektim.
Hı hı. Evet, onu da altını çizelim.
Yani toryum kullanarak da nükleer elektrik üretilirdi ve bu teknoloji seçilseydi Türkiye daha az bağımlı olurdu. Ama hem bu ve nedir?
Hı hı.
Nükleer atık riski daha azdı. Şimdi öbür soruya gelirsek, Rusya bu savaş nedeniyle çok ciddi bir ambargo yedi. Çok ciddi yaptırımlarla karşı karşıya. Türkiye ile Rusya'nın yakınlaşması bazı ürünlerde, bazı ticarette ambargoyu delmeye yarayabilir. O nedenle de Rusya Türkiye'ye biraz yaklaştı. Ama bunun karşılığında Avrupa Birliği'nin veya Amerika'nın nasıl bir hamlesi olacak daha bilemiyoruz. Çünkü görülmeden, ilan edilmeyen başka hamleler de yapılabilir. Daha onları görmedik ama oyun devam ediyor, öyle söyleyeyim.
Evet. Peki içeriye dönecek olursak Bakan Nebati'nin açıklamaları var. Özellikle Kılıçdaroğlu'nun kur korumalı mevduat söylemlerine tepki gösterdi ve aslında her şey yolunda, her şey kontrolümüz altında mesajı veriyor ama hemen soralım, özellikle turizm gelirlerinin azalacağı bundan sonraki süreçten bahsediyorum. İhracatta yavaşlamanın olduğu bir dönemde Bakan Nebati'nin bahsettiği gibi bir rahatlama söz konusu olabilir mi? Önümüzdeki dönem neler bekliyor bizleri?
Yani şimdi burada bir iktisatçı şapkamla Bakan Nebati'yi ciddiye alıp cevap vermem.
Hı hı.
Ciddiye alınacak hiçbir açıklaması yok. Ama tabii bir de işin diğer tarafında siyaset şapkamız var. Doğru Parti ekonomiden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve ekonomist olarak diyelim ki Nebati Bey hayal görüyor.
Hı hı.
Yani sırf iktisatçı olsam inanın cevap vermem. Çünkü ipe sapa gelir açıklamalar değil. Hiçbir şeyden haberdar değil. Yani Alice Harikalar Diyarında diyeceğimiz bir açıklamalar yapıyor. Kendi söylediklerine kendi inanıyor mu? Türkiye'nin dış ticareti her geçen gün daha beter oluyor. Bakın yine bu hafta dış ticaret hadleri açıklandı.
Geçen sene Haziran'da 91 olan Türkiye'nin dış ticaret hadleri gelmiş 61'e, pardon 76'ya. Bu ne demek? Daha çok mal satıyorsunuz, daha az mal alıyorsunuz. Dış ticarette sömürülüyorsunuz anlamına geliyor. Türkiye'nin sattığı ürünlerin değeri çok az artıyor fakat ithal ettiği ürünlerin değeri onun 3 katı, 4 katı artıyor. Türkiye'nin dış ticareti kötüye gidiyor. Turizm gelirlerinden beklenen gelir geldi mi gelmedi mi henüz belli değil. Açıklanan rakamlar daha Temmuz-Ağustos'u açıklamadılar turizm geliri açısından ama görünen o ki öyle çok da parlak bir turizm geliri yok. Çünkü eğilim şunu gösteriyor ki biz turist başına haftalık 560 dolar gelir elde ediyoruz. Bu 7-8 yıl önce 760 dolardı. Dolayısıyla gelen turistten de doğru dürüst para kazanamıyoruz. Gelen turist sayısı pandemi dönemini aşsa bile kişi başı harcaması da ciddi bir düşüş görünüyor. Yani Türkiye'de ekonomik olarak hangi gösterge iyiye gidiyor anlamış değilim. Son günlerde iyiye giden bir gösterge var. CDS primlerimiz 300'lerden 900'e çıkmıştı. Şimdi o geldi 700 küsura. Bunu övünecek ama utanç verici bir şey.
Hı hı.
Çünkü bizde 700 iken dönüyorsunuz Brezilya'ya, Meksika'ya bakıyorsunuz 200'ler. Yani bizim gibi makroekonomik göstergeleri kötü olan ülkelerde bu prim bizim üçte birimiz. Utanılacak bir şeyle övünmeye kalkıyorlar.
Evet.
Onu anlamak mümkün değil.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Evet, Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısı ve ekonomist Meriç Köyatası yayınımıza bize eşlik etti. Ekonomiye dair başlıkları konuştuk efendim. Yayında kalmayı sürdüreceğiz. Mutlu kalın.